Bambino, mantarlarla dolu ormanın kıyısına vardığında karşısındaki sessizlik ona ürkütücü gelmişti.
Burası canlıymış eskiden ama şimdi her şey gri.
Dedi içinden, gözleriyle çevreyi tarayarak. Adım attıkça yapraklar çıtırtı çıkarmıyor, rüzgar bile uğramıyordu bu diyara. Sincap dostu Bambino'nun yanında sessizce ilerliyordu. Hiçbir şey söylemelerine gerek yoktu, ormanın içindeki huzursuzluk zaten her şeyi anlatıyordu. Bir anda yerdeki solgun mantarlar dikkatini çekti. Yumuşak, grileşmiş, sanki hayattan kopmuş gibiydiler. Bambino eğildi, birine dokundu ama hiçbir tepki yoktu.
Burası çok üzgün.
Dedi fısıltıyla. Tam o sırada sincap cık cık ederek bir noktaya doğru koştu. Yerde ince bir kırmızı iz uzanıyordu.
Toz mu bu? Mantar tozu olabilir mi?
Dedi Bambino heyecanla. İzi takip ederek gölet kenarına vardılar. Göletin yanında sırtı dönük oturan kambur bir mantar vardı. Rengi solmuştu, sessizdi. Bambino temkinli bir adımla yaklaştı.
Merhaba, ben Bambino.
Dedi kısık sesle.
Denge taşını arıyorum. Belki sana da ihtiyacım vardır.
Mantar yerinden kıpırdamadı.
Geri dön, burası artık bir orman değil. Ben de artık bir muhafız değilim.
Dedi çatlak bir sesle. Bambino sessizce yere oturdu.
Yalnız olmak çok ağır bir şey. Ben yalnızken bu defteri çizmiştim.
Çantasından çıkardığı defteri açtı. Renkli yapraklar hayal edilmiş bir orman resmi sayfalardan taşıyordu. Mantar kafasını yavaşça çevirdi. O an gözlerindeki hafif titremeyi fark etti Bambino.
Hayal etmek, unuttuğum bir şeydi.
Dedi mantar sessizce. Gökyüzünden ince bir ışık huzmesi süzüldü. Göletin yüzeyine vurdu ve oradan mantarın başlığına yansıdı. O anda mantarın gövdesi hafifçe kızardı. Bu bir mucize gibiydi. Mantar ağır adımlarla doğruldu.
Belki hala geç değildir.
Dedi. Bambino sevinçle ayağa fırladı.
Birlikte devam edebiliriz.
Sincap sevinçle küçük patilerini çırptı. Orman hafifçe nefes aldı. Renkler dönmeye başlamıştı. Kırmızı mantarın gözleri doldu.
Bazen en büyük suçluluk aslında en büyük özlemdir.
Dedi. Bambino başını kaldırdı. Gökyüzünde yeni bir ışık huzmesi belirmişti. Bu sefer çok daha uzak bir yere işaret ediyordu.
Sanırım sıradaki muhafız bizi bekliyor.
Dedi Bambino pusulasını çıkararak ve beraber yola devam ettiler.